Arkadaşlar yakaladım. Beylerbeyi'nde ilk balığımı aldım. Evet. Geliyor. Güzel balık ama ha. Yarın sabah inersin artık.
İnşallah.
Gel gel. Her türlü balığını alırsın. Oo, fena değil. Fena değil. İnşallah kaçmaz. Hadi bakalım. iki yüz gram. altı buçuk santim rapalamız. Evet. Yoruldum be.
Ey maşallah, sübhanallah.
Hoppa. Bakalım. Balığımızı gösterelim. Sahtemizi de gösterelim mi? Evet arkadaşlar. Yeni almış olduğum sahte hakkını verdi.
Evet.
Evet.
Bütün o bidaşlara rastgele diyoruz.
Evet, bütün hobidaşlara rast gelsin. iki yüz gram kurşun, Kendo Zero. E, reklam değildir. Çok güzel çalışıyor böyle lodos havalarda. Tavsiye ederim arkadaşlar, soran arkadaşlara.